Merhaba arkadaşlar. Videoya çekiyorum he. Haberin olsun.
Tamam. Ee.
Shadow var şu an. Bekleyin. Birazdan bir kill daha alsın. Göstereceğim.
Willy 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 Willy.
Barco's on the road.
Birazdan belki killer. Onu bekliyorum. Ay korkuyorum. Shadow'dan. Hayır hayır.
Adam var, adam var, dön, adam var.
Sıksana. A M R var.
Barco's on the road.
Dur. Kilimi çalma. Shadow mu bu? Shadow. Shadow çıktı kankiler.
E, Shadow var, Shadow var.
Gerçek mi ya? Gerçek midir? Oo, bir daha çıktı. Oo! Çıldıracağım. Hadi bin. Ay. Shadow'dan da korkulur. Bakalım Shadow abi bizi duyacak mı? Tümüne de açtım. Shadow. Shadow abi. Çıkma çıkma.
Barco's on the road.
Bekle ya, sıkma. Shadow abiye bir bakalım.
Sana ne?
Hangisi Shadow? Ona bakacağım. Öldürdüğümüz kişi. Bak baydıktan sonra hemen öldürme. O Shadow mu o değil mi ona bakacağım. Hemen bayma.
Kiminle konuşuyor? Boşlukla mı konuşuyor şu anda?
Yo, izleyicilerimde. YouTube YouTube'da çekiyorum ya tövbe. Ne diyor? Ay Shadow var mı? Merak ettim. Gerçek Shadow mu asıl? En merak ettiğim şey bu. Bir daha çıktı bak Shadow.
Shadow çıktı.
İn. İn.
İn in. Binsene.
İndim.
Al yeni aracı. Sen sür. İkimiz de aynı kostümde. Beni takip et. Ben önden gidiyorum.
Tamam.
Shadow'u bekleyelim bakalım. Shadow ölür mü? Bir yerden ses geliyor. Shadow mu?
Arkada arkada silahlı çatışma var.
A M R'm var zaten. Kim?
Bu tarafta.
Bir daha ateş etti. Dur şuraya bak. Gerçek Shadow mu işte? Lan kim sıktı? Ya ne sıkıyorsun ya? Bak A M R'm oldu. Nasıl? Kutudan çıktı.
Barco's on the road.
Niye?
Ganimet kutusu yapıyorduk ya. O aleti yıktıktan sonra çıktı.
Nerede bu adam ya?
Alandan çıkıyoruz he. Boş ver. Alandan uzaklaşıyoruz.
Barco's on the road.
Arabalara...
Bekle.
Ara adam adam.
Barco's on the road.
Shadow mu? Shadow mu? Shadow değil. Ah be. Shadow değil.
Barco's on the road.
Adam olması imkanı yok.
Barkıl artık sus.
Bot.
Tam Shadow mu ona bakıyorum. Bekle. Barkıl beni taşı. Nereye gidelim? Ben alana gidiyorum.
Arabalara gel.
Yok.
Niye?
Barco's on the road.
Benim Barkıl'ım var ya. Ben alana giriyorum.
Barco's on the road.
Shadow adam alıyor.
Barkıl beni taşıyor.
Barco's on the road.
Tamam gel. Devam.
Barco's on the road.
Sen sür.
Evet. Shadow'u Shadow bizi yok edecek evet. Gerçek Shadow'sa yok eder.
Ay meraklandım ha. İnşallah gerçek Shadow.
Alan alan alan.
Tamam be. Biz kurtuluruz. Abo. Biri var.
Adam var.
Boş ver ya.
Arkada adam var.
Barco's on the road.
Boş ver.
Sağda adam var.
Boş ver. Boş ver diyorum. Adam adama yok artık. Ay Shadow ölmesin de. Ha, sen bak Shadow ölmesin. Onu biz öldürelim yani.
Adam var.
Geçeceğim.
Barco's on the road.
Shadow değil. Shadow hala ölmemiş. Para istiyor mu?
Bekle. Bir şeye bakacağım. Bekle bekle bekle.
Para istiyor mu? Para istiyor mu diyorum. Al para atacağım.
Bekle.
Barco's on the road.
Aldın mı parayı?
Tamam yürü.
Parayı aldın mı?
Yok istemiyorum.
Nasıl istiyor?
Bekle.
Bıraktım ya oraya parayı.
Tamam geliriz.
Aldın mı? Almışsın.
Aldım.
Barco's on the road.
Alana girelim ben. Ay Shadow'dan korktum. Gerçek Shadow mudur?
Bence evet ya.
Herhalde bilmiyorum. Girdik alana yeter.
Hala videoda mısın?
Hmm.
Evet.
Barco's on the road.
Niye ki?
Barco's on the road.
Çekeceğim. Yayınlayacağım da. Ay Shadow abi. Shadow'la konuş. Belki gelir.
I need consumables.
Hmm.
Shadow.
Barco's on the road.
Help!
Shadow ölmesin de ya.
Adam.
Hani adam?
Adam.
Nerede?
Barco's on the road.
Bilmiyorum.
Silah sesi yapıyor.
Aa.
Silah sesine geliyor. Zaten tabanca kullanmayacağım.
Barco's on the road.
Ya Barkıl dur. Aa. Lan! Ne yaptın sen?
Oy.
O fişekti. Lan.
Fişek attım.
Niye yere attın onu?
Anne.
Hmm.
Fişek miydi o?
Barco's on the road.
Fişek miydi o?
Tamam loot geliyor. Loot geliyor.
O.
Loot al. Loot bizim.
O benim. O benim.
Barco's on the road.
Ya.
Loot nereye düşüyor? Tamam. Loot'u koru koru. Barkı var.
Loot.
Hmm.
Öldürdüm.
Nerede loot nerede?
Barco's on the road.
Bekle daha düşmedi. Havada. Adamı nasıl killedim gördün mü?
Hani ya?
Dur havada havada.
Abla.
Barco's on the road.
Sana diyorum.
O drop benim abi, şeyi ben attım.
Sana diyorum. Adamın adamın daha yeni nasıl nasıl killedim gördün mü?
Şeyi ben attım. Ne?
Bekle ben seni koruyacağım.
Gördüm.
Aynen. Hop. Oo Grozo. Şunu alalım.
Abi.
Al şunu bak. Sana silah atacağım. Şunu al.
Barco's on the road.
Şunu al. İstiyorsan al.
Tabanca var mı?
Dur.
Tabanca.
Bekle. Her şeyi atıyorum.
Tabancam var mı?
Al şunu al bak. Önemli bir şey. Şu var. Olur mu?
Barco's on the road.
Bir şey ne sıktı?
Fişeği sıktın.
He? Amanın tabanca.
Sana diyorum ya. Bak şurada bir şey var ya. Şunu al.
I got supplies.
Mm, Barco's on the road.
Tamam.
Onu al. Bak o güzel. Ah. O ne? O, o kırmızı şey ne?
İşaret fişeği.
Bende mermisi yok.
Çek.
Bir versene onu.
Tane yanlışlıkla bunu ben sıktım.
Bir versene.
Hayır.
Sana şunu veririm. Bu tabancayı veririm. Mermili.
Ya mermisi yok, mermisi yok.
Bu tabancanın var.
Daha yeni vardı, yanlışlıkla daha sıktım.
Barco's on the road.
Bu tabancayı sana vereyim. Onu bana ver. Onu bana ver. Ver bir ya. At onu. Atsana. Mustik.
Barco's on the road.
Ne?
Barco's on the road.
Ne? Yok. Ne oldu Mustik? Şuraya gel. Buraya gel.
Ya tamam. Bilmiyorum.
Barco's on the road.
Tamam var.
Aa! Kime öldüm ben daha yeni? Ya. Ya Shadow göremedim.
From the soil, corruption spreads, blackened roots beneath our heads. Primewood bleeds, its branches fall. Can you hear the ancient call? In my hand, the glowing seed, light against the shadows' greed, whispers of the elder tree, set the dying forest free. To the roots and to the sky, watch the darkness liquefy. From the ashes, we will grow. Where starlight weaves a living thread, burn the blight, fade along decay. Watch the wildwood wake alive. Twisted vines that choke the light. We are warriors of the right. Plant the life, speak the words, let the poison be unheard. Ancient grove, leaf born weaver, seed to seed, one to another, through the plague, through the pain. Your silent branches rise again. To the roots and